Defne Joy Foster, aramızdan ayrılışının 14. yılında anılıyor. Televizyon dünyasına 90'lı yıllarda bir müzik kanalında VJ olarak adım atan Foster, özellikle Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Eda karakteriyle hafızalara kazındı. Eski rol arkadaşları İnci Türkay, Jess Molho ve Gül Onat, sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla Foster'a duydukları özlemi dile getirdi. Gül Onat, "Can kızım, aramızda olmanı ne çok isterdim. Artık yüreğimizde, anılarımızdasın. Huzur içinde uyu" sözleriyle andı. Jess Molho özlendin ifadesini kullanırken, İnci Türkay ise diziden bir sahneyi paylaşarak Defneciğim notunu ekledi. Ani vefatıyla magazin dünyasında büyük yankı uyandıran Foster, 2008'de görüntü yönetmeni İlker Yasin Solmaz ile evlendi. Bu evlilikten 2009'da Can Kılıç adında bir oğlu dünyaya geldi. Annesi Türk, babası Amerikalı olan Foster, 2 Mayıs 1979'da İncirlik'te doğdu. Ortaokulu İzmir Alsancak Ortaokulu'nda tamamladı. Televizyonda sunuculuk ve oyunculuk yaparak geniş bir hayran kitlesine ulaştı. 2 Şubat 2011'de İstanbul Caddebostan'da yazar Ahmet Altan'ın oğlu Kerem Halit Altan'ın evinde hayatını kaybetti.